Senin alnındaki yaralar halkın yaralarıdır. Seni kırbaçlayan el halkı da kırbaçladı. Seni kırbaçlayan el halkı da kırbaçladı. Boynuna vurulan zincir halkı boğmak istiyor. Beynini sarsan elektrik halkı da örseledi. Toroslar ah Toroslar, vay vay ben ölem. Hozat, Silvan, Tunceli, vay vay ben ölem. Açlık, esaret, keder, kavga sizin içindir. Elinde katillerin yoldaş sizin için can verdi. Kim bilir ne kadar vahşice sana vurdular, dağladılar. Direnen bakışların nasıl zalimce katledildi. Alnındaki yaradan boşaldı belki bütün kanın, bütün kanın. Fakat akıyor nehirlerin, rüzgarlıdır dağların. Yine çarpıyor kalbin ortasında kavganın. Yine çarpıyor kalbin ortasında kavganın.